İyi günler diliyorum. Hazırsanız başlayacağız. Tamam. Evet, iyi bir hafta diliyorum tekrar. Şu Türkiye'nin kırdığı rekorlarla bir başlamak isterim. 2022 yılına dair Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi istatistiklerini ve analizini açıkladı. Ve maalesef 2022 yılında en çok başvuru Türkiye'den geldi. Evet, bir rekor daha kırıldı ve şu an itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bekleyen 20.100 dava var. Ülke aleyhine açılan dava. Evet, Türkiye ihracatta rekor kıramıyor, kalkınmada rekor kıramıyor, büyümede rekor kıramıyor. Bu sayıları arttırabilirim ama adaletsizlikte, hukuksuzlukta, ülkeye kaçışta üst üste rekor kırmakta ve uluslararası istatistiklerde hep olumsuzda birinci sıraya yükselmeyi başarıyor aslında. Bunun başka bir anlamı da bu. Son seçenek olarak Türkiye'deki adaletten medet umamayanlar, vazgeçenler AİHM'e başvuruyor ve üstelik bu son dönemlerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını da tanımayan, hukuksuzlukta zirve yapan bir ülke gerçekliğini de biliyorsunuz yaşıyoruz. Yani buna ilişkin örnekler sıkça kamuoyunda tartışılıyor. Yüksekdağ Türkiye kararı, Demirtaş Türkiye kararı, Kavala Türkiye kararı, İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'a yönelik ihlal kararı verilen umut hakkına ilişkin AİHM kararı ve daha birçok kararında Türkiye tarafından kabul edilmediğini ve uygulanmadığını da parantez içinde ifade etmek istiyorum. Diğer bir rekor ne? Türkiye, Suriye, Afganistan ve Irak ile Pakistan'dan sonra AB ülkelerine en çok iltica talebinde bulunan ülke. Evet, yurttaş Türkiye'den kaçıyor. Kaçmak istiyor ve iltica talebinde bulunuyor. Niye peki bunu yapıyor? Demokrasi yok, adalet yok, liyakat yok, yaşam hakkı yok, işkence görmeme hakkı yok ve en önemlilerinden biri düşünce ve ifade özgürlüğü yok. Bunun sebebi tabii ki adaletten, demokrasiden ve liyakattan tamamen kopan bir iktidar gerçekliği olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ama tabii ki Almanya bizi kıskanıyormuş. Nasıl bir kıskanmaysa bunu da sadece acı acı gülerek söyleyebilirim. Evet, onlar kıskana dursunlar. Bizim yurttaşlarımız Almanya'ya gitmek için yolları aşındırıyor. Kanada'ya gidenler, uluslararası, kıtalar arası göç etmek zorunda kalanlar ve mülteci gerçekliği de önümüzde duruyor. Vallahi halk kendilerini sıfırlayacak yani. Onlar istedikleri kadar kronometreyi sıfırlasınlar. Anayasa benim diyor. Benim sözlerim anayasa diyor. Ya böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Haftalardır tartışılıyor bu mesele. Hatta yıllardır başka şekillerde özellikle hukuk camiasında tartışılıyor. Anayasa çok açık.
Bir kimse diyor, bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Nokta. Şimdi burada hukuk dilinde ve anayasa dilinde bir kimse demekle önüne ve arkasına bir cümle ve altına ek bir madde koymamakla herhangi bir kimsenin, bu sadece Erdoğan değil, 2 defadan fazla Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını söylüyor. Şöyle bir şey yapsaydılar, ben Anayasa Komisyonu'ndaydım o dönem bu teklif yasallaşırken. Hiçbiri şunu düşünmedi. Geçici bir madde koyması gerekirdi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra bu süre şartı dese anlaşılır. Ama önüne arkasına bir şey koymamış. Önceki maddeyle aynı. Bu nedenle aday olamaz. Yani kronometre örneği de kendilerini ne kadar büyük bir dev aynasında her şeyin üstünde gördüklerini söylüyor. Onlar kendilerince bir kronometre koydular Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte. Ama bu kronometreyi dediğim gibi halk kurdu. 14 Mayıs'ı bekliyor. Az kaldı. Yani bizce olamaz. Aday olamaz. Aday olmasının tek yolu meclisin karar vermesidir. Yani eğer bu ülkede hala bir anayasa varsa, hala herkes, hepimiz o anayasaya uymak zorundaysak tablo çok açık.
Bir de Millet İttifakı bugün şeyini açıklıyor.
Hı hı.
Bakabildiniz mi bilmiyorum ben, hani biz de detaylara pek bakamadık ama hani bulabildiniz mi kendinizden bir şeyler sizin de taleplerinizi karşılayacak şekilde?
Hı hı. Hı hı.
Örneğin Sayın Kılıçdaroğlu Boğaziçi Üniversitesi üzerinden Türkiye'de kayyum düzenini kaldıracağız diye az önce bir tweet atmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, takdir edersiniz henüz devam ediyor. Daha açıklama galiba tam olarak bitmedi. Devam ediyor. İlk notlara bakabildim. Yani buraya gelinceye kadar bir restorasyon projesi, yani öyle görünüyor. Daha önce de kamuoyuna yansıyanlardan bunu biliyoruz. Biraz restorasyon yapıyorlar. Hani işte şunu düzelteceğiz, bunu düzelteceğiz. Böyle köklü, yapısal, radikal bir çözümden ziyade AKP'nin yarattıklarını, yarattığı adaletsizliği, hukuksuzluğu, demokrasisizliği, anayasasızlığı bir nebze olsun tamir etmek. Hani aslında tamir etmeye çalışıyor ama AKP'den önce de, AKP ilk geldiğinde de bu ülkede her şey güllük gülistanlık değildi. Yani biz mevcut zararlarımızı hani giderelim ama üstüne yeni bir şey koymayalım yaklaşımında değiliz. Ha tabii ki olumsuz diyemem. Hani örneğin önümde birkaç not var. Nedir?
Kayyım mesela. Tabii ki kayyım demokrasiye ciddi bir darbe. Ama mesela adalete ilişkin çok ciddi bir şey görmedim, yansıyanlardan söylüyorum. Seçim barajı %3 demişler. Biz kuruluşumuzdan beri 0 baraj diyoruz mesela. Hani örneğin, ama kötü değil %3. Yani hani daha fazlası olabilir anlamında. Mesela siyasi partiler kapatma davasını mecliste hani karar alınmasını istiyorlarmış. Tamam, amenna. Peki meclis her zaman adaletten yana mı tutum alıyor gerçekten? Daha geçen haftalarda ya meclis vekillik dokunulmazlığını kaldırdı ve şu anda Adalet Komisyonu'nda 2 vekil bekliyor. Meclis kaldıracak değil mi? Bizim vekilliği düşürüldü Semra Vekil'in. Leyla Güven'le Musa Farisoğulları'nın AYM de karar verdi, ihlal kararı verdi ama meclis düşürdü. Bu yeterli değil anlamında söylüyorum. Buna ilişkin daha ciddi bir çalışma yapmak lazım.
Yani parti neden kapatılsın diyorsunuz?
Bir parti niye kapatılsın? Partinin varsa sözcüsü, kişisel olarak suç işleyeni zaten gerekli yargılamalar yapılır. Yani parti kapatmak idamdır. İdam cezası gibidir. Hani bir kişi hakkında, gerçek kişi hakkında hukukta biz böyle öğrendik. Gerçek kişi hakkında idam kararı vermek neyse bir tüzel kişilik hakkında kapatma kararı vermek de o partiyi idam etmek demektir. Biz idama karşıyız. Örneğin hani bu konuda totalde söyleyeceğim, ya örneğin Türkiye'nin dış politikasına dair çok güçlü veriler görmedim. Savaş politikasına bir şey demiyor. Yani hakikaten uluslararası camiada, yani Türkiye işte her kafasına estiğinde, iç politikada her kullanmak istediğinde, Kürt meselesini kutuplaştırmak istediğinde, ben Kobani'ye gidiyorum, ben işte şuraya asker gönderiyorum, ben sınır ötesi operasyon yapıyorum diyor ve aslında toplumun gündemi değil bu. Bu savaş politikasıyla kendisini konsolide ediyor. Esaslı meselelere, bu bağlamda Kürt meselesine dair de daha ciddi çalışma yapılması gerektiği görüşündeyiz. Hani restore ediyor ama yapısal çözüm noktasında çok eksik diye düşünüyorum. Hani bir cümleyle söylemem gerekirse. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Teşekkür ediyorum.